Evet arkadaşlar, şimdi G T A San Andreas H U D, yani G T A San Andreas G T A beş H U D modunu göstereceğim. Çok basit. İlk verdiğim videonun altına verdiğim linkle kuracaksınız. İlk alias'ı kuralım, A S'yi. İniyor. İndirmeye başlat. Aç. Bunu G T A San Andreas'ın bulduğu klasörün içine açacaksınız. Programlar, G T A San Andreas. Böyle çekip düzeltme, istertme, istertme atmanız yeterli. Böyle az önce atamadık. Atın böyle. Tamam dedim. Şimdi ikinci linktekini indirelim. İndir tıklayın. İnsin. Aç. Sonra bunu da açın. Bunu da aynı G T A San Andreas'ın kurulu olduğu şeyi çıkarmanız gerekiyor. Böyle tutup çekip atmanız. Ve şimdi bitti. O oyuna girip gösterelim size. Açsın bunu. Kapat bunu. Kapat. Şimdi bir server'a gelelim. Buna gelelim. Girsin. Yani ben çok sevdiğim aynı G T A beş tarzı silah, para, o haritası falan. Ama bunu offline'de oynayamazsınız. G T A San Andreas S A M P'da olur. Offline için başka bir modu kurmanız gerekiyor. Ben onu videonun altında söyledim. Öyle yaparsınız. Offline kurmak isteyenler yorum atsın. Onlara da gösteririm. <coughs> Haritaya baksanıza ne kadar güzel. Kabul et. Spawn. Bakın silahlara falan haritaya. Gayet güzel mümkün mü? Hmm. Kapat. Çok kolay kuruluyor. Hata falan olursa bana söyleyin, ben onları ya- yaparım. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenip abone olmayı unutmayın.